Merhaba arkadaşlar. İş arayanlar buraya toplansın. Yeni fırsatlar için Avrupa'ya mı taşınmak istiyorsunuz? Doğru yere geldiniz. Bugün Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarının daha kolay iş bulabileceği en iyi beş Avrupa ülkesini inceleyeceğiz. Hazır mısınız? Başlayalım. İlk sırada Almanya var. Güçlü Türk topluluğu ve sağlam ekonomisiyle Almanya en iyi seçeneklerden biri. Berlin, Münih ve Hamburg gibi şehirlerde özellikle mühendislik, bilişim ve üretim alanlarında çeşitli iş olanakları mevcut. Ayrıca Türk işletmelerinin varlığı uyum sürecinizi kolaylaştırabilir. Yani bu alanlarda becerileriniz varsa Almanya sizin yeni yuvanız olabilir. Sırada Hollanda var. Açık fikirli toplumu ve yüksek yaşam kalitesiyle bilinen Hollanda, özellikle teknoloji, lojistik ve finans gibi sektörlerde harika fırsatlar sunuyor. Amsterdam ve Rotterdam, farklı yetenekler arayan uluslararası şirketler için merkez konumundadır. Ve önemli sayıda Türk nüfusu ile orada sıcak bir topluluk bulacaksınız. Devam edersek Fransa'dan bahsedelim. Paris, Lyon ve Marsilya, hareketli iş piyasalarına sahip şehirlerdir. Fransız teknoloji sektörü hızla büyüyor ve sağlık, eğitim ve konaklama sektörlerinde de profesyonellere yüksek talep var. Ayrıca Fransa'nın zengin kültürü ve yaşam tarzı onu birçokları için cazip bir yer haline getiriyor. Şimdi Avusturya'ya gidelim. Viyana, yüksek yaşam standardı ve güçlü ekonomisiyle biliniyor. Avusturya, mühendislik, inşaat ve bilişim alanlarında fırsatlar sunmaktadır ve büyüyen Türk nüfusu ile uyum sağlamanıza yardımcı olacak destekleyici bir topluluk bulabilirsiniz. Son olarak İsveç. İnovasyonu ve ilerici toplumu ile bilinen İsveç, iş arayanlar için harika bir yer. Stockholm ve Göteborg, teknoloji, mühendislik ve sağlık alanlarında fırsatların merkezi konumundadır. Buradaki iş-yaşam dengesi, olağanüstü ve bağlantı kurabileceğiniz gelişen bir Türk topluluğu bulacaksınız. İşte karşınızda. Türk iş arayanlar için en iyi beş Avrupa ülkesi. İster hareketli bir teknoloji ortamı, ister güçlü bir ekonomi veya ister sıcak bir topluluk arıyor olun, bu ülkelerin size sunabileceği bir şeyler var. Avrupa maceranıza atılmaya ve başlamaya hazır mısınız? Bol şans ve iyi iş avları. Yurt dışında hayalinizdeki işi bulmak için daha fazla ipucu için beğenmeyi, abone olmayı ve zil simgesine basmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.